Anneciğim, sen tek başına scooterını sürebiliyorsun. Niye şimdi sürmüyorsun? Ama öyle değil, öyle sürülmez ki. Üstüne çıkman lazım senin. Arya Eliz. Çevirelim, çevirelim. Hadi şimdi çık, çık üstüne. Çık üstüne. Çıkamıyor musun? Hmm, kara böceğin var senin. Senin kara böceğin de mi var? Aa, kara böceği var. Senin kara böceğin var. Hadi koy. Koy onu da koy koy. Hadi sür onları şimdi. Hadi sür onları şimdi. Hadi sen de otur. Sen de otur. Sen de otur, sür onları. Onlar da scooter'a binmiş olsunlar. Gidemiyor musun? Tamam, çıkar oradan. Çıkart oradan. Üstünde oturmuşsun. Diğerini de al. Diğerini de al. Tamam, koy. Diğerini de koy. Aferin kızıma. Tamam. Wow, tamam koydun. Tamam, üstünde kalsın. Tamam, şimdi onları sürebilirsin. Tamam, sen de otur. Ha, onlar senin arkana geçsin istiyorsun. Tamam. Heh, oldu şimdi, oldu. Hadi bakalım. Arkana bindirmek istiyor onları. Bak sen. Şoför Melahat mı oldun başımıza sen? Söyle bakalım. Bir tanesi düştü. Görürse şimdi hemen kalkacak yerinden. Dönelim. Dönelim. Dönelim mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arya Eliz. Dönelim anneciğim. Hadi bakalım. Bak. Öbürü yerde. Bak, tekerleğin olduğu yerde. Aferin benim kızıma. Koy şimdi onu. İstersen buraya koy. Burada daha iyi olur. Hem kaybolmaz da düşmez de. Tamam, al, bir şey olmaz. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Tamam, öbürünü de al. Öbürüne de e, e yap. O da günah. Evet, öbürüne de e, e yap.
Tamam, öbürüne de e, e yap. Eh, devrildi. Devrildi. Hemen kaldıralım. Kaldırdık. Koy içine. Koy koy koy. Onu da koy. Aferin. Tamam. Şimdi onları salladıysa. Şimdi sür onları, gezmeye gitsinler. Hadi. Hadi bakalım gezmeye gitsinler. Aa. Aa, düştüler. Al onları hemen. Al onları hemen yerden. Ama günahlar. Al onları yerden. E, gitti ama sen attın. Neden attın onları? Sonra ağlarlar ama. Bak bir tanesi burada. Bir tanesi orada. Öbürü nerede?
Ada.
Öbürü nerede? Bir dakika.